Evet, İbrahim Kalın, Cumhurbaşkanı Sözcüsü, başta Suriye olmak üzere gündemdeki önemli konularla ilgili konuştu. Ama o başlardan bir tanesi de tabii yeni koalisyon, seçimle birlikte oluşan tabloyla hükümet arayışı artı meclis başkanlığı seçimi. Biz de bunları konuşacağız. Çok değerli bir isimle AK Parti Genel Başkan Yardımcısı Profesör Doktor Sayın Nükhet Hotar'la. Efendim yayınımıza hoş geldiniz.
Teşekkür ederim.
Şimdi bugünle başlarsak, şimdi 7 Haziran'dan sonra yeni bir yasama dönemi ve tam anlamıyla artık resmi takvim bugün işlemeye başlıyor. Meclis Başkanı seçimiyle birlikte sonrasında hükümet kurma.
Evet.
Önce Meclis Başkanı seçimi, ne bekliyoruz şimdi buradan Meclis Başkanı seçiminden?
Tabii bizim ümidimiz ve dileğimiz halkımızın teveccühü doğrultusunda en çok oy vermiş olduğu partinin meclis başkanının çıkması yönünde doğal olarak. Çünkü halkımız burada yine yaklaşık %41 bir oyla AK Parti'yi birinci parti yaptı. Yani bir takım mesajlar verdi tabii ki veya bizim bir takım eksiklerimizi, bir takım öz eleştiri yapmamıza yol açacak olan bir takım göstergeleri bize iletti. Ama onu bir kenara koyarsak ki bunları çok ciddiyetle ele alıyoruz, almaya da devam edeceğiz zaten. Bunları bir kenara koyarsak yine 11. seçimimizden, işte 4. genel seçimimizden yine %40'ın üzerinde bir oyla, yüksek bir oy oranıyla çıktık. Dolayısıyla meclis başkanlığı gibi önemli bir temsil makamının da halkımızın bu kadar teveccüh ettiği bir partinin adayından olması da çok doğal bir süreç. Fakat sonuçta meclisteki süreçte matematiksel sonuçlarla işleyen bir yapıda. Onun için ümit ediyor ve diliyorum ki bizim halkımızın teveccüh ettiği ve gösterdiği bu oran meclis başkanı seçimine de yansır ve bizim adayımız zaten yapısıyla, kişiliğiyle, duruşuyla tüm partililerin, tüm onu tanıyan herkesin eminim ki sempatisini kazanmış olan bir isim olan Bakanımız Sayın İsmet Yılmaz seçilir. Bizim beklentimiz ve öngörümüz bu yönde
Ama galiba ilk iki turda seçilecek gibi görünmüyor. Son tura kadar gider değil mi bu yarış?
görünüyor. Evet, evet gider tabii ki. Yani gideceğini öngörüyoruz.
Öngörüyorsunuz.
Evet.
Peki bu şeyden, yani meclis başkanlığı seçimi çok tartışıldı. Bu koalisyon arayışının bir parçası olarak algılanabilir mi? Gerçi önce öyle bir tartışma vardı ama sanki şimdi 4 parti adayıyla gidecekse olmayacak gibi.
Yok. Öyle gibi görünüyor. Olmaması da gerekir. Çünkü meclis başkanlığı makamı da partiler üstü bir makam biliyorsunuz. Dolayısıyla bunu koalisyonla veya partilerle bütünleştirerek ele almak çok doğru değil. Onun için ondan bağımsız işleyecek bir süreçtir.
Hükümet kurma meselesi ne olacak? Yani bir koalisyon çıkar mı Sayın Hotar?
Yani halkın verdiği tablo, bir koalisyon yapın ama bunun büyük ortağı ve lideri AK Parti yönünde. Eğer biz demokrasiye inanıyorsak, oradaki sonuçları göz önüne alacaksak öncelikle bu doğrultuda hareket etmeliyiz. Yani koalisyonun büyük ortağı olarak, birinci partisi olarak ve bu koalisyonu kurarak ülkeyi yeni bir seçime götürmeden mümkünse eğer dengeleri oluşturarak ve barış ortamında sürdürmek bizim önceliğimiz tabii ki. Biz böyle okuduk seçim sonuçlarını ve bunun için de tabii ki Sayın Başbakanımız konunun ilgileri bu konunun gereğini yapacaklardır sonuna kadar. Ama bu demek değildir ki koalisyonu yapmak için biz olmazlarımızdan vazgeçeceğimiz ya da mevcut sistemi bozacağımız, mevcut dengeleri bozacağımız, hani her ne pahasına olursa olsun koalisyon kuracağımız anlamında da okunmamalıdır.
Yani çok taviz verme anlamda söylüyorsunuz değil mi? Doğru anladım.
Taviz değil, bence burada bir hiç taviz vermeden sadece dengeleri gözeterek bir paylaşımda bulunma, ülkenin idaresi noktasında bir paylaşımda bulunma anlamında okumalıyız bunu.
Evet.
Yani örneğin Sayın Cumhurbaşkanımızın asla bu konuda tartışılmaması lazım. Hani partinin birisi sürekli diline dolamış söylediği, ifade ettiği gibi.
Evet.
Veya işte mevcut ekonomik sistemimizi, dengelerimizi, sosyal yardımlar konusunda oluşturduğumuz düzeni bozmaması, fakat bunu güçlendirici, tamamlayıcı, tabii ki katkı verici şekilde olması bizim hedefimiz. Yani biz de koalisyondan diğer partilerin de yönetime katılması veya en az bir partinin Türkiye'nin yönetiminde sorumluluk alması, politikaları ve önerileri düzeyinde katkı sağlamasını tabii ki istiyoruz. Demokrasilerde bu da bir yoldur. Yani sürekli tek parti veya bir parti olması gerekmiyor. Ama bu koalisyon kültürünü de biz pazarlık, taviz, ülkenin çıkarlarını yok sayma, mevcut denge ve kazanımları geriye götürme anlamında da hiçbir zaman anlamamalıyız. Bu ilkelerimiz doğrultusunda tabii ki koalisyon seçenekleri sonuna kadar denenecektir.
Şimdi iki tane şeyden, koalisyon ihtimalinden bahsediliyor. Bir tanesi işte MHP ile, diğeri de CHP ile. Şimdi birçok ankette işte MHP ile AKParti daha olası görülüyor. En son partinizin sözcüsü Sayın Beşir Atalay da dedi ki evet, yani taban sosyoloji birbirine yakın olduğu için böyle bir sonuç çıkıyor. Fakat Bahçeli'nin bir takım böyle ilkeleri var, bir takım şartları var.
Mesela Erdoğan'ı tartışması gibi, Sayın Erdoğan'ı. Ne diyorsun?
Tartışmaya çalışması gibi diyelim.
Evet, ne diyorsunuz buna? Yani
İşte dediğim gibi bizim bunlar kırmızı çizgilerimiz. Yani zaten konuya bu konuda yaklaşan, yani direkt buradan yaklaşan kişilerle pek olma şansının olacağını düşünmüyorum. Yani burada biz ilkelerimizle bugüne kadar geldik. Kurumsallığımızı oluşturduk. 12 yıl çok emek verdik. Çok badireler atlattık. Bu bir ekip işiydi. Sayın Cumhurbaşkanımız, kurucu Genel Başkanımız ve doğal liderimizin bu konuda çok büyük çabası oldu. Şimdi Sayın Başbakanımız da yine aynı doğrultuda büyük bir çaba içinde. Dolayısıyla biz bu kazanımlarımızı üçüncü parti olmuş bir partinin liderinin bir takım siyasi söylemleriyle dengeleriz. Yani o söylemlerden vazgeçerse ümit ediyorum ki vazgeçecektir ülkenin çıkarları adına. Bu bir tahmin ve temenni sadece. Ancak o zaman koalisyon konusundaki görüşmeler başlar diye tahmin ediyorum. Ama tabii ki matematiksel olarak 2 kere 2 4 gibi bir şey söylemek mümkün değil. Siyaset bir idare etme sanatıdır. Mecliste hükümet kurma aşamasında veya seçim sonuçlarını değerlendirmede de matematiksel hesaplar devreye girer. Yani sonuçta işleyen sistem bu matematiğe göre işler. Onun için bu matematiksel sistemi ülkemizin yararına ve halkımızın bize verdiği yükümlülüğün de doğru orantılı olarak götürecek bir şekilde davranacağız. Yani bizim ilkelerimiz şu anda söz konusu.
bu CHP için de geçerli değil mi?
Bütün partiler için söz konusu.
Yani iki parti. Peki nedir? Yani mesela hani oranlarsak hangisi de kurmayı...
Şimdi öyle bir oran yapmak doğru değil.
Ha, öyle bir şey.
Dediğim gibi bu ilkelerle samimi olarak, ciddi olarak biz de yönetime katkı verelim. Türkiye'nin yönetiminde biz de elimizi taşın altına koyalım. Bakın bizim de böyle politikalarımız var, bizim böyle önerilerimiz var. Hep beraber, birlik beraberlik içinde bu ülkeyi götürelim dendiğinde hem çok sağlıklı bir koalisyon olur hem de uzun süre devam eder. Bunun dışındaki amaç ve hedeflerle kurulsa bile zaten çok uzun ömürlü ve sağlıklı olacağını düşünmüyorum.
Yeniden seçim opsiyon olarak masada güçlü bir ihtimal olarak duruyor değil mi?
Tabii ki. Tabii ki yani koalisyonda başarı sağlanmazsa seçime gidilecek, başka bir yolu yok.
Peki bu Erdoğan meselesi, yani Cumhurbaşkanı Erdoğan niye bu kadar tartışmalı bir hale getirmek isteniyor sizce? Yani şimdi şöyle, seçim öncesi meydanlarda bir retorik, bir argüman olarak kullanıldı. Sayın Erdoğan üzerinden bir tartışma.
Muhalefetin 3 aktörü de bunu yaptı.
Kullanılmaya çalışıldı.
Evet.
Çünkü tek korkulan ya da daha çok korkulan bir şeydi onlar için olmaması gereken bir davranıştı veya onlar için olmaması gereken, bir kenarda durması gereken, ülkenin kazanımlarını göz ardı etmesi beklenen bir süreçti. Fakat Sayın Cumhurbaşkanımız halkın seçtiği bir Cumhurbaşkanı ve seçimi de ben klasik bir Cumhurbaşkanı özelliğinde olmayacağım, yetkilerimi sonuna kadar kullanacağım diyerek kazandı zaten.
Kullanacağım.
Dolayısıyla hem bu söylemlerle halk onu seçti, hem de Sayın Cumhurbaşkanımız bu söylemlerinin gereğini yaptı. Yani bunun dışında farklı bir şey göremiyoruz zaten.
Şimdi niye tartıştırıyorlar? Yani şu anda.
İşte yani seçim sürecinde başaramadıklarını şu anda başarmak zannediyorlar ki işte böyle bir konu gündeme gelirse AK Parti'de iktidar olmaya çok meraklı, hani ilk defa iktidar olacağız ya, bütün ilkelerimizden, bütün inandıklarımızdan, bütün değerlerimizden vazgeçeceğiz.
Ha, devam.
Sadece iktidar olmak, iktidar ortağı olmak adına bu tartışmaya olur da hani acaba geçit verir miyiz diye bir denemedir. Ama bence işte niyerek de vakit kaybetmesinler. Yani bunun zaten kesinlikle olmayacağı hem daha önceleri hem de yine bugün Sayın Başbakanımız tarafından kesin bir dille ifade edildi.
Şimdi bu koalisyon arayışı başlayacak. Meclis Başkanı seçildikten sonra işte muhtemelen Cuma günü bir görevlendirme bekleniyor.
Evet.
Orada 45 günlük bir süre işler. 45 günü sonuna kadar tükenir mi, yoksa siz yani 1-2 haftada işin rengi belli olur mu? Çünkü şöyle bir tez var, yani illa 45 günü tüketmek gerekmiyor. 45 gün içinde deniyor.
Tabii ki.
Zaten bir hafta 10 gün içinde aşağı yukarı belli olur. Hatta Sayın Davutoğlu görevlendirildikten sonra ilk turda işin rengi belli olur.
Evet.
Ne diyorsunuz? Olur mu?
Evet, tahminen öyle görünüyor. Yani dediğim gibi amacı sadece iktidara ortağı olmak değil de ülkenin yönetimine ciddi katkı vermek ise diğer partilerin, ben ilk turda bunun çok net bir şekilde dürüstçe ortaya konacağını ve hani ya kesin uzlaşılmıyor ya da uzlaşılıyor yönünde bir işaret alınacağını ümit ediyorum.
Son 1-1,5 dakikamız. Mesela eğer bu koalisyon hükümeti kurulursa, şimdi 12 yıldır AKParti tek başına yönetiyor ve hani sizi en AKParti karşıtı olan haz etmeyenlerin bile teslim ettiği bir durum var.
Evet.
Evet, AKParti ciddi anlamda Türkiye'yi değiştirdi, dönüştürdü.
Evet.
Şimdi koalisyonla birlikte mesela nasıl bir hükümet olur? Ya ilkeler üzerinden yürüyen, daha çok teknik konuları kendine dert edinen bir hükümet mi? Sonuçta tek başına bir AKParti hükümeti olmayacak. Size nasıl bir şey olur?
Biz kendi öz eleştirimizi de yaptığımızda tabii ki bir takım eksiklerimizin olduğunu gördük bu süreç içinde. Onların tamamlanmasına fırsat veren bir hükümet olmasını ümit ediyorum. Yani İyi niyetli ve gerçekten samimi yaklaşımlarla bizim de eksik kaldığımız, kalabildiğimiz veya bugüne kadar çok fazla öncelemediğimiz konularda bunları da tamamlama fırsatını verecek olan bir hükümet olmalıdır. Öyle olacağını ümit ediyoruz ve böyle yola çıktık. İnşallah bu şekilde sonuçlandığında da herkesin kazanacağı bir sonuç olmuş olur. Hem ülkemizin istikrarı devam eder, hem demokrasinin daha güzel farklı bir örneği ortaya konmuş olur, hem de ülkenin 12 yıldır ulusal ve uluslararası düzeydeki kazanımları geriye gitmemiş olur. Ümit ediyor ve diliyorum ki ve inanıyorum aynı zamanda, yani tüm parti liderlerinin ülkesini önceleyeceğini varsaymak istiyorum, buna inanıyorum. Dolayısıyla da bu şekilde kurulacak bir koalisyon hem yine altın çizmek istiyorum, çok sağlıklı hem de uzun ömürlü olacaktır. Yani burada amaç günü kurtarmak, 3-5 ayda kalsam, iktidarda kalsam olmamalı.
Evet.
Kalıcı, ülkenin çıkarlarını önceleyen ve demokrasinin güzel bir koalisyon örneğini de ülkemize gösteren bir yapı olmalıdır. Bu takdirde herkes kazanır. Önce Türkiye kazanır. Ben inşallah böyle sonuçlanacağını ümit ediyor ve inanıyorum.
Peki. Peki. Profesör Doktor Nükhet Hotar, AK Parti Genel Başkan Yardımcısı ve İzmir Milletvekili. Çok çok teşekkür ediyorum.
Ben teşekkür ediyorum.
Çok sağ olun. Yeni dönemde sizler için hayırlı olsun.
Amin.
Sağ olun.
Teşekkür ediyorum.
Sağ olun. Evet, Meclis Başkanlığı seçimi yaklaşık bir saat sonra genel kurul açılacak ve bugün ilk iki tur oylama yapılacak. 3'te 2 çoğunluk aranıyor ilk iki turda. Yani 367 evet oyu muhtemelen bulunamayacak. En azından sayısal tabloya baktığımızda. O yüzden de yarın 3 ve 4. turda devam edecek başkanlık arayışı. Biz de hem bu meclis başkanlığı seçimi hem de koalisyon arayışlarını konuşmayı, tartışmayı sürdüreceğiz ama şimdilik bir ara.